Merhaba, Tarotçu Meltem'desiniz. Umarım güzel günler geçiriyorsunuzdur. Sağlık konusunda evet çok zorlandık. Hepimiz gerçekten de çok mutsuzuz, çok enerjimiz düşük. Ama güzel olacak, hissediyorum ben bunu. Bu yaz bitince Eylül-Ekim ayından sonra aşılarımızı da yaptırıp hepimiz sağlığımıza kavuşacağız. Hepimize sağlık, esenlik diliyorum bu nedenle. Öncelikle lafa böyle başlamak istiyorum. Çünkü koronadan dolayı birçok sevdiğimizi kaybettik ve üzülüyoruz. Gerçekten de kendi başına gelmeyince insanlar anlamıyor bu hastalığı ama gerçekten de bütün insanlara şifa versin Allah diyoruz. Bugün zaten Kadir Gecesi, dualarımızı yapacağız. Yatmadan önce yine dua edeceğim ama dualarımı ettim ben. Sizler de umarım dualarınız kabul olur. Allah affetsin hepimizi. Yanlışlarımız olabilir. Biz kuluz çünkü. Ondan daha güçlü bir kudret, bir güç yok. İnşallah affeder. Dualarımız ulaşır ve bütün insanların dilekleri, niyetleri kabul olsun diliyorum. Kadir Gecenizi tüm İslam aleminin kutlu olsun diyorum. Evet. Şimdi ne var biliyor musunuz? O 11 Mayıs, 6-11 Mayıs arasında bir etki var. Gökyüzünde Venüs-Jüpiter kare açısı var. Bu bizi çok etkileyecek. Artı 11 Mayıs'ta Boğa burcunda yeni ay var. Bu da bizi etkileyecek. Aynı zamanda 8 Mayıs Kadir Gecesi ve bu da bizi zaten biliyorsunuz gökyüzünde melekler iniyor. Dualarımız kabul oluyor. Günahlar affoluyor. Harika bir zaman dilimi. Çok güzel zaten, bunu söylemeye hiç gerek yok. Ay Mars, Venüs, evet, Ay ve Mars'ta olunca Ay biraz olumsuzluk enerjisi olabiliyor. Bugün artık yani geç oldu ama bugün biraz kendimizi belki kötü hissedebiliriz. Akşamüstü özellikle akşam saatlerinde Mars'ta olduğu için Ay biraz daha böyle kötücül, biraz daha yorgun hissedebiliriz. Bunu söyleyeyim. Onun dışında Venüs-Jüpiter kare açısından bahsedeceğim şimdi size. 10 Mayıs'ta Ay Jüpiter'le uyumlu etkileşimi olacak. 12 Mayıs'ta Jüpiter sert etkileşimi İkizler Burcu'nda olacak. 14 Mayıs'ta Neptün'le bir etkileşimi olacak Ayın. 17 Mayıs'ta Plüto sert açısı olacak Aslan Burcu'nda. 11 Mayıs'ta Boğa yeni ayı var ve 26 Mayıs'ta gerçekten Mayıs ayı bizi zorlayacak bu nedenle Yay burcunda bir dolunay var. Dolunayları seviyoruz biliyorsunuz çünkü oluşum, karar vermek bizi güçlü hissetmemizi sağlıyor dolunay. Dolunayları çok seviyorum o yüzden. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Ve Plüto geri gidecek. Oğlak Burcu'nda bir Plüto'da geri gidişler olacak. Şimdi ben size ama en önemli etkisini söylemek istiyorum. 11 Mayıs'a kadar devam edecek olan Venüs-Jüpiter kare açısı bizi nasıl zorlayacak? Evet, güzel, iyice burçlar diyeceksiniz ki Meltem Hanım bunlar çok iyice burç bilenler şimdi Venüs-Jüpiter açısı harika. Daha ne olsun işte 90 derece kare açı yapınca bizim kaybımız olabiliyor. Yani para kaybımız olabilir, aşk kaybımız olabilir. Çok kendimizi şanslı hissederken aynı zamanda da şey diyebiliriz, yani deriz ki çok şanslıyım, harika gidiyor her şey ama çok şanslı olmak anlamında gereksiz harcamalar yapabilirsiniz. İşte indirimler çoğalabilir bu dönem. O yüzden siz de farkında olmadan indirimlerden yararlanmak adına olan şeyleri alabilirsiniz. Ya da bir şeyleri fazla para harcama içgüdüsü oluşabilir. Şanslıyım, aa buldum ben bunu alayım düşüncesi fazlasıyla olacaktır. Onun dışında ve duygusal açıdan yine bizi zorlayacak. Nasıl zorlayacak? İyicil ikisi, biri şans biri iyi gezegen. Nasıl zorlayabilir ki? Mümkün değil falan diyorsunuz değil mi? Evet. Kare açı yapınca zorlayabiliyor. Şöyle zorlayacaktır. Enerji olarak ben senden daha şanslıyım. Karşıdaki insana böyle diyeceğiz. Eşinize, dostunuza, sevginize. Ben senden daha şanslıyım. Bak benim kısmetim daha fazla. Ben daha güzelim. Ben daha şey, böyle egosal bir savaş olacak arada. Çünkü gerçekten kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz. Aynı zamanda da sevgi dolu olacaksınız. Ama bunu ya da şöyle diyebilirsiniz. Ben seni çok seviyorum, sen beni az seviyorsun gibi bir tartışma da yaşanabilir. Eşler arasında, sevgililer arasında bu tür şeyler olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir ego savaşına girebilirsiniz. Lütfen bunu yapmayın. Özellikle uyarım olsun size. Bu da sizin duygusal olarak agresif olmanıza, mutsuz olmanıza yol açabilir. Bol bol dua edeceğiz. Niye? Çünkü dua kapıları açık zaten biliyorsunuz. 2 hafta demiştim zaten Mayıs ayında kapı açıktı. Bol dua edeceğiz. Pozitif düşüneceğiz. Şifa olumlamaları yapacağız. Bol bol bu dönem. Çünkü zorlu bir süreç olacak. Bu Venüs-Jüpiter kare açısı dedim kayıplara yol açacak. Çevremizi de zorlayabiliriz. Arkadaşlarımız, çevremizi işte ben senden daha iyi yapıyorum. Ben senden daha iyi biliyorum falan gibi. Kendimizi böyle işte hem şanslı hem çok iyi. Belki bazı laflar hatta kırıcı olabilir. Diyebilir ki bazı insanlar yani şunu şöyle şöyle yapıyorum ama senden daha iyiyim. Yani bir şey göstermeye çalışıyor olabilir. Karşıdaki insana ifade ederken yanlış ifade edebilir. Bunlar çok önemli etkiler olacak. Hayatımızda lütfen dikkat edelim bu anlamda. Pozitif düşüneceğiz. Şifa olumlama yapacağız. Kendi içimize döneceğiz. Kendi içimizdeki şifayı bulacağız. Yani bir hastalığınız olabilir, bir şeyiniz olabilir. Bunun için dua ederek, gerçekten içten dua ederek şunu demeniz gerekiyor. Evet, ben bu hastalığı yeneceğim, başarılı olacağım. Pozitif düşünüp Pozitif olumlamalar yapmanız gerekiyor. Şu kişi yenmiş, ben de yenebilirim. Şu başarmış, ben de başarabilirim. Korona oldun. Umudunu hemen kaybetmeyeceksin. Hemen kendini toparlamaya, bir an önce ayağa kalkmaya çalışacaksın. Hayata enerjini, negatif inen enerjini artırmaya çalışacaksın. Hayata karşı pozitif bakacaksın. Bunun için ne yapıyoruz? Şifacı melek Rafael'e sesleniyoruz. Diyoruz ki Rafael lütfen şifacı olarak gel ve beni iyileştir diyoruz. Sağlık sorunu olanlar. Çünkü bu dönem sağlık sorunu olabilir. Özellikle bu 11 Mayıs'ta boğazla ilgili sorunlar, akciğer, bronşlar, yani bağışıklık sistemiyle ilgili korona zaten var biliyorsun. Virüslerle ilgili sorunlar bu dönem artabilir. Çünkü 11 Mayıs'ta bir yeni ay var Boğa burcunda. Bu da demek oluyor ki boğaz, ses telleri, solunum yolu enfeksiyonları, sinüzitler, migrenler, bu tür şeylere karşı açık olacağımız bir dönemdeyiz demek oluyor. Ondan söylüyorum. Hani zaten 8 Mayıs'ta çekiyorum bunu. Yani özellikle baş melek Mikail diyebilirsiniz. Yani hiçbir şey bulamadınız. Meleklerin isimlerini hatırlayamıyorsunuz. Sadece deyin ki baş melek Mikail bana yardımcı ol. Hangi konuda istersen gelir yanına yardımcı olur. Kapıda mı kaldın? Baş melek Mikail ne olursun bu anahtar açsın de 41 defa tekrarladığında gerçekten açıldığını göreceksin. Yani 41 defa bir şey söylediğinde, olumlama yaptığında olumlu olduğunu görürsün. Bunlar önemli şeyler. Lütfen hayatınızda melek enerjisini bulundurun. Hayatınızın çok güzel olduğunu, bir insanın aramasını mı istiyorsunuz? 41 defa baş melek Mikail o beni arasın. Ona çok ihtiyacım var. Engelimi kaldırsın. Bu tür şeyler de söyleyebilirsiniz. Bakın bunların hepsi ulaşıyor yerine ve sonrasında gerçekten de mucizevi bir şekilde sizi aradığını görüyorsunuz. Meltem ablanız size böyle nasihatlarda bulunsun. Küçük küçük de olsa ritüeller verin bana demişsiniz. Geçmişte benim ritüellerim zaten bu konularda çok var. Geçmiş videolarımı izlerseniz göreceksiniz. Tek tek ritüeller de verdim. Hani uyurken şunu yap, gece şunu yap, balonlarımız var, düşünce balonlarımız var, sayılarımız var, sayıları yazıyoruz. Bunların hepsi enerji çalışmaları var. Hep anlattım, hep dile getirdim. Eski videolarımı lütfen açın, bakın, göreceksiniz. Tekrar benden video isteyenler var. O yüzden söyledim. Özelden mesaj atıp istiyorlar özellikle de. Ritüellerimiz var. Geri getirme ritüellerim var. Yapacağınız şeyler, tütsüler hepsi yazıyor gerçekten de. Denenmiş, uygulanmış ve sonuç pozitif olmuş ritüeller. Öyle boşuna bir şey söylemiyorum burada. Bunu bilmenizi istedim. Bakın ben de ego yaptım. Çok kötü başladık. <laughs> Başladık ego yapmaya, görüyor musunuz? Aa. Yani kendi söküğünü dikemezmiş terzi derler ya, işte biz de biliyorum ama bakın şu anda ego yaptım. Çok özür dilerim. Yani hani soruyorsunuz o yüzden söyledim. Ego yapmamak uğruna <laughs> diye söylüyorum. Yani kendiniz lütfen Geri döndüğünüzde baktığınızda Tarotçu Meltem videolarına göreceksiniz. Orada hepsi var ve size faydalı olacak çok şey olduğuna inanıyorum. Onun dışında şimdi ne diyoruz? 11 Mayıs'ta bir Boğa burcunda yeni ay var. Boğa burcundaki yeni ay bizi nasıl etkileyecek? Dedim mi? Bakın diğeri neydi? Ego yapmayın, kavga etmeyin sevgilinizle, tartışmayın. Kendinizi çok şanslı hissedip belki de şey hissetmeyin. Yani aşkta bu bana göre değil falan demeyin. Şans verin, deneyin. Anladınız mı? Böyle yani insanları böyle yargılamayın. Hani ön yargılı olmayın bazı konularda. Çünkü o zaman belki de çok büyük bir aşkı kaybediyorsun, haberin yok. Belki de hiç tanımadan o insanı bir takım şeylerini, bazen insan çok çirkin biri olur ama ses tonuna aşık olursun. Tanışınca bir sempatik gelir sana. Bazı insanlar çok yakışıklı olabilir ama buluşunca hoşlanmazsın. Ay bu ne gıcık insan dersin. Ben çok <laughs> yaşadığım için. Yani böyle şey hissedersin. Ay ne kasıntı, ne kadar egolu falan yaparsın böyle yani. Ya da bir şeyinden bir hareketine huylanırsın. İşte bir yerinde bir sivilce vardır, seni rahatsız eder. Bir şey yani bu elektrik, enerji, aşk başka bir şey. Aşk ota da konar, boka da derler ya, yani böyle bir şey. Aşk farklı, aşkın enerjisi farklı. Belki o insanla buluşunca, belki görünce farklı hissedeceksin. Telefonda, internette, orada burada falan yapıyorsun bir anda. Hani lütfen şans tanıyın. Özellikle bekarlar, etrafınızdaki insanları tanımak için şans tanıyın. Bunu demeden geçemeyeceğim. Sonra çünkü ben şanslıyım, şanslıyım, iyiyim, şöyleyim, böyleyim derken hep eşsiz, hep yalnız kalabilirsiniz. O yüzden şans tanımanız için tavsiyede bulunuyorum. 11 Mayıs'ta Boğa burcunda yeni ay var dedik. Yani demek oluyor ki Boğa burcu garanticiydi biliyorsunuz. Toprakla uğraşırdı, yere basardı ayakları. Hep geleceğini düşünürdü, geleceğini garanti altına almak isteyen insanlardı. Ve bu nedenle bu konuda bizi yeni bir gelişmeler olabilir hayatımızda. Sanatsal yaratıcılık, toprakla uğraşmak, sahip olmak, güven duymak, hayata keyifli bakacağımız bir dönem olacak. Hayatın keyifli yönlerinden bakacağız. Birazcık daha rahatlık, konfor, bizim için konfor alanlarını bozmamak ön planda olacak. İş ve kariyerimizde gelişmeler olacaktır ama hani böyle yeni şeylere bir şey yaparken şüpheyle yaklaşacağız. Çünkü Boğa burcunun o etkisi olacak üstümüzde. Yeni bir anlaşma yaparken, yeni bir şey alırken, yeni bir şey, teknolojik bir eşya olabilir. Önce güven duygusunu yerine oturtmamız gerekiyor. Ondan sonra belki bir ortaklık yapacaksınız, belki yeni bir iş kuracaksınız ama güven duymanız gerekiyor. Ortama, ortaklığa, anladınız mı? Yani demeniz gerekiyor. Ben bununla 10 yıl daha yaşarım. Ben bununla 10 yıl daha devam ederim işte gibi düşünüp geleceğe dair garantici olursanız gerçekten de hayatınız daha güzel olacaktır. Bu dönem bu tür şeyler hissedeceğiz zaten.
Ve çalışacağız ama çalışacağımız ortamlardaki insanlara güven duygusu, şüpheci yaklaşabiliriz. İşte güvenmeyebiliriz, sırlarımızı vermeyebiliriz. İçimizde bir takım şeyleri tutma etkisi, nazar değer, işte aman zaten kötü gidiyor, bir de şimdi bu olmasın, bu yani hani nazar gelmesin falan gibi düşünceler belirebilir. Özellikle bunu söylemek istedim. Şimdi Başak Burcu biri varsa buradan der ki oradan o kablo gözüküyordu, buradan bu oluyordu. Ben hep unutuyorum. <laughs> Sakladım kabloyu, merak etmeyin. Bu tür şeyler olabilir ve kimi güveniyorsan onun yanında olmak isteyeceksin. Onun yanında huzur bulacaksın. Onun yanına sarılacaksın, yatacaksın. Onun yanında her kimse bu. Fark etmez. Belki senin eşin var ama eşine çok güvenmiyorsun. Sevgine güveniyorsun. Onun yanındasın. Yani kim güven hissettiği hangi ortamsa o ortamda yaşamak, barınmak isteyecektir bu dönem. Özellikle 11 Mayıs'ta bunu söyleyebilirim. Ve dediğim gibi güzel haberler olacak ekonomik anlamda. Hani böyle Türkiye çok kötüye gidiyor falan gibi şeyler düşünmeyelim. Gerçekten de güzel şeyler gelecek, haberler gelecek. Mesela para dağıtılabilir. Sosyal yardımlar, çalışmalarımdan gördüğüm kadarıyla sosyal yardımlar artırılacak. Yani ama nasıl parasal anlamda. Şöyle hissediyorum. Bu da bir his diyelim. Yani bir yerden duyduğum ettiğim yok ama astrolojik anlamda da gökyüzünün hareketi Boğa burcu olduğu için yeni ayda hükümet para dağıtabilir. Yardım kurumları para dağıtmaya başlayabilir. Tekrar bir dönem vardı böyle hani yardımlar dağıtılıyordu. Bu tür şeyler gündemde olacaktır. Belki de hatta tekrar şöyle bir şey olacak. Tekrar kısıtlama olacak ama yardımlar dağıtılacak. İşte işsizlere, evinde oturanlara, bu dönem işsiz kalanlara bu tür şeyler gündeme gelecektir. Bunu söyleyebilirim. Çünkü garanti, yani bu Türkiye'de de garantide olmak, insanları garanti altına almak gibi bir koruyucu önlem, bir şey olması gerekiyor. Çünkü zaten 11 Mayıs'ta Boğa burcu olduğu için, yeni ay olduğu için hep bir sahip çıkmak. Yani ülkemiz vatandaşlarına sahip çıkacak, sahip çıkma gereksinimi duyacak. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Evet, sahip çıkacak, diyecek ki benim vatandaşım, benim halkım, benim sevgili işte vatandaşlarım diye liderimiz, liderler ya da kendi aralarında başka partiler de olabilir işte. Yani benim düşüncesiyle sahip çıkacaklar. Benim, bu insanlar benim gibi düşünüp, evet, Türkiye'de böyle bir şey, böyle bir duygu oluşumu, duygu hissi gelişebilir. Bunu söyleyebilirim. Duygusal bir şey.
Sanatsal yaratıcılıklar dedik. Yeni diziler, yeni projeler ortaya çıkabilir. İçinizdeki sanat belki de bu dönem biraz daha evde kalınca, mesela kitap yazanlar, bir şeyler yapanlar varsa bunları daha böyle daha belirgin hale getirmek söz konusu olabilir. Yani işte ben bunu satarım, ben bunu işte şu şeye koyarım, şarkı yazdım, bir şey yaptım. Bunu ortaya çıkarmak. Yani bunu tamamen garantili bir şekilde ama işte noterden tasdik yaptırıp bir şekilde hani bir yerde daha belki birkaç arkadaşını daha atarak, yani hani bir şeyin garantisine oynayacaksınız. Yine bu şarkı tutar garantisi var ve bunu birine atacaksınız mesela, ama önemli birisi, yani müzisyen, gerçekten bu işten anlayan insanlar. Yani yaratıcılığınızı, sanatsal yönde yaratıcılığı olanlar da yine güvenilir insanları bulup o insanlarla bunları paylaşacaklar ve gerçekten güzel şeyler ortaya çıkabilir bu dönem. Bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi Boğa burcundaki yeni ay bizleri huzur anlamında etkileyecek. Konfor, huzur, huzurlu olacaksınız. Yaptırdığınız her şey huzura ereceksiniz. Yani oh be, iyi ki yaptırmışım. Belki küçük tadilatlar yaptırabilirsiniz evinizde bu dönem. Ama pişman olmayacaksınız. Yani diyeceksiniz ki iyi ki yaptırmışım dediğiniz şeyler. Yeni bir oluşum, yeni bir şey, enerji katacak. Evinizdeki eski şeyleri atın. Enerji çalışmasında var biliyorsunuz. Kırık, dökük her şeyi atıyorsunuz çöpe. Çünkü yeni oluşumlar, yenilikler, hayatınıza yeni şeyler almanız her zaman için etkili. Tabii ki insan 40 yıllık eşini atmak istemiyor. Ne yapıyor? Kadınlardan yeni bir biblo alıyor, yeni bir şey alıyor falan. <laughs> Böyle şeyler var biliyorsunuz ki. Ama Feng Shui kurallarında da var. Yenilik her zaman eve iyi bir enerji getirir. Pozitif enerji istiyorsanız eski eşyalarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Eski kıyafetlerinizden kurtulmanız gerekiyor. Yeni şeyler. Dolabınızı yenilemeniz gerekiyor. Küçülenleri vermeniz gerekiyor. Hem paylaşmak hem yenilemek hayatın, doğanın dengesinde var ve sizi iyi hissetmeniz. Hem paylaşmış oluyorsunuz bir şeylerinizi, eski şeyleri belki çöpe atıyorsunuz ama oradan bir geçen vatandaş faydası olan bir şey ona. Belki sandalyesi yok, onu düzeltecek, tamir edip kullanacak. Yani eskileri atıp hayatınızda ben de aynısını yapacağım. <laughs> Yeni şeyler, yeni oluşumlar, yeni dekorasyon belki de daha iyi olacak hayatımıza bu dönem. Bunu söyleyebilirim. Taşınacak olanlar varsa taşınabilirler. Yine 11 Mayıs haftasında bu yeni ay gerçekten etki edecek. Güzel güzel şeyler yapabilir size, oluşabilir. Kredi çekmek isteyenler varsa evet, kredi çekebilirsiniz. Yine olumlu bir enerji var. Dediğim gibi bu bizi Jüpiter-Venüs karesi olumlu açıdan etkilemeyecek ama Boğa yeni ayı olumlu etkileyecek ve hepimiz çok mutlu, çok huzurlu bir şekilde bu Mayıs ayını inşallah son vereceğiz. Çünkü 26 Mayıs'taki dolunayla da birlikte Yay burcunda olduğu için bu dolunay özgürleşmek, yani benim düşünceme göre 26 Mayıs'tan sonra artık Mayıs'ın sonunda, Nisan başında artık özgürleşeceğiz. Yani kısıtlamalar eskisi kadar çok olmayacak. Mesela esnaf kızıyor ya, hani dükkanlar açılacak, yeniden her tarafta bir canlılık ve yazın etkisiyle birlikte Nisan ayında güzel bir Nisan ayı geçireceğimizi hissediyorum. Bunu söyleyebilirim. Çünkü dolunay bize yenilik, yenilik demek. Bu arada esnaflar da şeklini değiştirebilir. Belki internet daha çok şey yapabilir. Para konusunda, para piyasasında Bitcoin'de belki yenilikler olabilir işte, ya da işte şeyde ne denir bu coin'de, bu tür şeylerde yeni sistemler gündeme gelir. Parayla ilgili yenilikler, internette belki de alışverişlerde yeni düzenler ortaya çıkacaktır. Bankalarla ilgili şeylerle ilgili, belki ATM'lerle ilgili yeni düzenlemeler, yeni fikirler gündemde olacaktır. Yenilikler var yani. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Güzel, inşallah Mayıs ayı biraz karışık gözüküyor ama dediğim gibi bu dengeleri, ruhsal dengemizi bulursak, empati yaparsak hayatımız çok güzel olabilir. Karşıdaki insanların da duygularını, düşüncelerini bilmemiz gerekiyor, hissetmemiz gerekiyor. Öncelikle şu söz konusu bence, ben şöyle düşünüyorum. Hep dedik ki bu zamana kadar, bugün bir arkadaşım yazmış, o da çok felsefi anlamda iyidir bu konuda, yani kitapları falan var. Önemli bir insan. Şöyle demiş, herkes demiş negatifleri hayatından çıkarıyor. İkide bir böyle bir şey, enerji diyoruz, enerji diyoruz işte insan anlamında. Negatif insanları hayatından çıkar. Tek söylediğimiz laf bu biliyorsunuz son zamanlarda. Ama herkes negatif zaten. Çünkü herkesin kimi işinden oldu, kimi parası azaldı, kimi koronadan dolayı psikolojisi bozuldu, kimi yalnız kaldı, kimi evinde depresyonda. Yani insanlar gerçekten kısıtlanınca bir takım şeylerden zaten mutsuz olanlar çok fazla oldu. Hepimizin bir takım sorunları var. Kiminin aşk sorunu, kimin hasta çocuğu. Yani bu kadar illaki bir negatifimiz var bir yerde yani. Bir bilinçaltında, bir küçüklükte, bir şeyde. Türkiye'de yaşamak gerçekten zorlu bir süreç ve negatifimiz bu dönem gerçekten var. Bu nedenle aslında o şöyle yaklaşmış olaya. Her negatifi pozitif çevirmek gibi. Yani hayatımızdan atın, çıkarın, çıkarın, kimse kalmasın, yalnız kalın. Yani herkes negatif çünkü demiş. Bunu böyle yapmak yerine şöyle yapıyoruz. Negatif arkadaşlarımızı, negatif ortamdaki insanları pozitife çevirmek için neler yapabiliriz? Yani yardımcı olmak, onlarla belki bir komik bir şey paylaşmak, video atmak, belki canı sıkkın o anda ona bir güldürmek, hani kendimizden fedakarlık yapsak da İşte belki bir şeyini hissettiniz, negatifini. Onu pozitife çevirmek için ne yapabiliriz diye o insanları uğraşalım. Evet, negatifi kaldırıp at. Kolay. Ama önemli olan onu pozitife çevirebilmek. Hayatımızdaki insanlar için de geçerli. Sevgilin, hayatındaki insan, eşin. Kaldır at. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey hayatta yok. Gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor. Çünkü negatifin zaten içindeyiz. Korona bir negatif enerji. Bu nedenle mümkün olduğu kadar empati yapalım, sevgi dolu olalım, karşımızdaki insanı anlayalım ve saygı, sevgiyi kaybetmeden. Evet tamam, senin de moralin çok bozuk olabilir ama bir tık sen de alttan al. Bir tık sen de kibar ol, sevgi dolu ol. Her şeyin çok farklı olduğunu fark edeceksin. Mutlaka içinde işte ruhu temizlemek diyoruz, şifalanmak diyoruz ya, bu da bir şifalanmak. Bir insanın güldürebilmek, bir insanın yüzünde bir tebessüm olabilmek. Bunlara yapalım. Bu dönem ihtiyacımız olanı paylaşalım her zaman dediğim gibi. Ve iyilik hareketleri yapalım her zaman diyorum bunları zaten. Hepimiz mutlu olalım. Kardeşlik, sevgi dolu bir Mayıs ayı <laughs> İnşallah geçirelim. Çünkü çok karışık, yine gökyüzü karışık. Güzel olsun her şey, iyi olsun. Temennimiz bu. Aşklarımıza sahip çıkalım. Ve çok seviyorsunuz, ölüyorsunuz. Geçen gün bir danışanım var, biliyor. <laughs> Ona tavsiyelerde bulundum. Evet, çok seviyorsun ama kendini üzme. Bir saatten fazla ağlama. Benim hep danışanlarıma dediğim. Ağlamak yok. Sevebilirsin, sahip çıkabilirsin. O insanı bekleyebilirsin ama ağlayarak değil, tam tersi. Kendini iyi hissederek, mutlu olarak, biraz da hayatı severek, o da senin o mutluluğunu, enerjini görünce zaten senden uzaklaşamayacak. O insan sana geri dönecektir. Bu her zaman böyledir. Sen onu şey düşünürsen, şey dersen, yani negatif gelirsin aklına karşıdaki insanı. Sen ağlarken zannetme ona sen güzel enerji yolluyorsun düşündüğün insana. Hani sen ağlıyorsun, üzülüyorsun, lanet olsun, isyanlar falan ediyorsun ya. O sırada ona enerji kötü gidiyor. O şunu yaşıyor. Çok mutsuzdum ben bu ilişkide. Gözyaşı döktüm. İsyan ettim. Ay aman aman benden uzak olsun diyorsun. Çünkü içindeki aşkın negatifini yansıtıyorsun evrenden ona. O dünyanın bir ucunda olsun seni hisseder, merak etme. Çünkü sevgi öyle bir şeydir. Sevgi enerjisi hissedilebilir. Gerçek aşklar hissedilebilir. Sen onu bekliyorsun zannetme, hani ben salağım bekliyorum falan. Herkes geziyor tozuyor. Hayır, onu sen kavuşacaksın. Beklemek sevdiğin insana kavuşmanın ilk kuralıdır. Aldatmamak, sadakatli kalmak, başka insanlara bakmamak ilk kural budur. Büyüsü gider çünkü o aşkın.
Diğerleri zaten kopar gider. Başkasıyla çıkanlar edenler falan. O öbür ilişkiyi unut, geçmiş olsun. Yani aradan yıllar geçer falan, belki enerji akışı bir evrende kısmet diye bir şey var. Nasip kısmet, 10 yıl sonra görüşürsün. O ayrı bir şey benim dediğim ama beklerken geri dönsün isteyenlerden bahsediyorum. O enerjileri bozmadığın sürece o insan seni hisseder ama böyle aşkını yaşa ya. Aşkını böyle tek başına yaşa. De ki ya resmine bak. De ki ay de aşkım de. Bugün şunu yaptım aşkım. Bugün bunu yaptım aşkım. Ya konuşabilirsin bile resmiyle. Yani bak sen gelince şunu yaparız değil mi falan. Bu tür şeyler, olumlamalar yap. Yani seni bu yaz tatile gideceğiz değil mi? Aşkım olmasın yanında. Önemli değil. Ona bu enerjileri yolla lütfen. Bu sana iyi gelecektir. Özellikle ağlayan insanlara bu gelsin. <laughs> Yani kötü enerjiler hissettirme uzağındaki insanlara. Evet, ne diyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal. <laughs> Kalp, kalp, <laughs> kalpsiz olmaz. Aşkla kal ve her şeyden önemlisi Rabbimle kal. Hoşça kal.